Kardeşlerim, dini magazinleştirmek nedir? Dini magazinleştirmek, Kur'an'ı anlatımları ve İslami değerleri basitleştirmek, sıradanlaştırmaktır. İslam dini yaşanmak için gönderilmiş hayat nizamıdır. İslam dininin değerlerinde zahir vardır ve zahirilik vardır. İnsan hayatını zahiri olarak yaşar. Rabbimizin hikmet penceresinden insan aklına gönderilen bilgilerle insanlar olağanüstü şeyler inşa ederler. Din nasıl magazinleşiyor? Efendim, sosyal medyada ve sıradan insanların yaptığı bir takım fiiliyatları Kur'an'ı sohbetlere taşıyarak bir takım televizyon ve medya kanallarını suçlamak, onlarla hasbihal olmak, dini magazinleştirmek, dini medyatik yapmaktır. Kardeşlerim, elbette ki Allah Azze ve Celle mümin olan bir insanın tüm hayatiyetini kayda geçirtir. Kiramen katibin dediğimiz melekler aracılığıyla Rabbimiz insan oğlunun ve müminlerin bütün hayatiyetini günah ve sevap olarak kayıt altına aldırır. Biz kiramen katibin olarak tanımlanan meleklerin konumunu bilmiyoruz. Nasıl olduğunu idrak etmiyoruz. Ancak biliyoruz ki Rabbimiz bizim bütün fiiliyatımızı kayda almaktadır. Efendim, insanlar göreceli olarak, görünür olarak tesettüre riayet ediyorlar. Ancak öyle menhiyatlar işliyorlar ki o tesettürün bir anlamı, bir manası kalmıyor. Dikkat ediniz, Allah Azze ve Celle nasıl ki kayda alıyorsa bizim hayatımızı, nasıl ki kayda aldığı hayatımızdan dolayı ahiret yurdunda hepsi açığa çıkacak, insanlar ve tanıdığımız ve tanımadığımız insanlar arasında ifşa olunurken hayatımız, bizler kimsenin yüzüne bakamayacak kadar yüzümüz kararacaksa, bunlar dünya hayatında da olacak. Bakınız, sesler kaybolmuyor. Sesler semavatta bekliyor.
İnsani görünürlüğü nasıl ki açığa çıkaran bilim nasıl çıkardı? Amerika Birleşik Devletleri'nde olan olayı canlı olarak efendim Türkiye'de başka bir yerde izliyorlar, izliyoruz. Daha taaccüp de etmiyoruz. Nasıl izleniyor diyemiyoruz. Alıştık. İşte bir gün gelecek ki insan oğlunun konuştuğu bütün sözler semada dolaşırken bilimin inkişafı ile onlar açığa çıkacak. Ne konuştuğu insan dünyada bilinecek. Daha önce sır günahlar şimdi ifşa olmaya başladı. Sosyal medyanın olmadığı dönemde, daha önceki zamanlar, bir 100 yıl önceki dönemde bir büyük günah işleniyor, o bölgeyi dışarı taşmıyordu o günahın duyulması. Sosyal medya ile beraber en küçük bir köyde veya mezrada işlenen bir suç, bir haramiyet dalga dalga bütün dünyaya yayılıyor. Şimdi bu günahın işlenmesi mi kötüdür, yoksa dalga dalgaya bütün dünyaya yayılması mı? Elbette en büyük kötülük bu günahın gizli olarak işlenmesidir. Nedir? Bir insan, tesettürlü bir kadın, serseri bir erkekle, yani damadı ile gizli nikah yapmış, nikahsız evlenmiş, hamile kalmış. Bu iğrenç vesikası bir durumdur. Ancak müminler bunu sosyal medyada aktif eden kişilere eleştirmek yerine başörtüsü takmış, türban kullanan, mümin olduğunu iddia eden, hacı olduğunu iddia eden bir kadının, bir erkeğin bu menhiyatına mı kızmalıdır mümin? Değerli kardeşlerim, İslam dininin değerleri insani değerlerdir. Eğer bir insan nefsü emmaresine uyarak azgınlaşmışsa ondan her şey beklenir. Her melaneti yapar çünkü nefsin ve şeytanın prangasındadır. Ancak kardeşlerim, Kur'an hayat nizamıdır. Yaşanabilir olan bir hayat nizamıdır. Hiç kimse Kur'an'ı hayat nizamı olmaktan çıkaramaz. Yani zorlaştıramaz. Yani yaşanabilir olmaktan çıkaramaz.
Şu anda maalesef sosyal medyada din adına dini magazinleştirmek isteyen insanlar öylesine dini zorlaştırıyorlar ki sanki Müslümanlar dini yaşamak için onlara muhtaç. Onlar olmasa din ayakta durmaz. Ancak onlar da magazin rüyasına kapıldıklarından dolayı, magazin dünyasının akışına kapıldıklarından dolayı Kur'an'ı insanların yaşayabilmesi, yaşaması umurlarında değil. Onlar kendi rüyalarını gerçeğe çevirmeye çalışıyorlar. Değerli kardeşlerim, geçen dersimizde Kur'an okunmalı mıdır, kıraat edilmeli midir, tertil edilmeli midir diye bir sohbetimiz olmuştu. Birkaç kardeşimiz bize yazdı. Elbette ki Kur'an'ın okunması mümin için fazilettir, sevaptır. Kur'an'ın kıraat ile insanlara şevk vererek okunması, dinlenmesi mümin için ibadettir, sevaptır. Ancak Kur'an'da asıl olan şey nedir? Kur'an'ı emirleri müminlerin yaşamasıdır. Eğer biz Kur'an'ı emirleri yaşanabilir olmaktan çıkarırsak, zorlaştırırsak müminler acziyete düşer, insanlar çaresiz kalır. Rabbimizin tövbe kapısı sonuna kadar açık olduğu halde tövbe kapısını insanlara unutturursak veyahut da efendim şöyle basitleştirirsek, sarığının bir kenarına Peygamber Efendimizin ayak izini resmedersen Allah seni cehennemde yakmaz. Yanmaz kefen diye okunmuş ve yazılmış bir kefen kuşanarak kabre girersen kabirde sual melekleri sana sual sormaz. Böylesine hemasi ve medyatik unsurları kullanarak kendi ihtişamını yüceltirken Kur'an'ı değerleri hafife almak veyahut da daha zorlaştırmak Allah'ın işine karışmak gibi bir şeydir. Kardeşlerim, Kur'an İslam dinini vaaz eden ilahi kitaptır. İslam dini müminler için yaşanabilir, kafir için de iman edildiği anda mutlu olunabilir bir dindir. Kur'an-ı Hakikiye kelamullah'tır ancak insani hayat tarzıdır. Kur'an'ı yalnız okuyarak kendimizi tatmin edemeyiz.
Kur'an'ı yalnız kıraatle okuyandan dinleyerek kendimizi tatmin edemeyiz. Ve Kur'an'ı emirleri namaz, oruç, hac, zekattan ibaret de göremeyiz. Kur'an bütün insanlık alemin hayatiyetine hükmeden, hayatiyetini insanların tanzim eden ilahi vahyin ta kendisidir. Kardeşlerim, buradaki hakikat nedir? Kur'an'ı anlatırken suç işleyen insanların yaptığı günahları ve menhiyatı suçlamak yerine, onları tahkir etmek yerine bir kanalın programını tekzip etmek hoş değil. Niçin hoş değil? O kanalın tekzibiyatını yaparken o kanal o işi hoş karşılayarak yapmamıştır. Tel'in ederek yapmış, lanetleyerek yapmış. Aklı olan müminler için bir ders ortaya koymuştur. Ey hocam, sen öyle bir melaneti adeta temize çıkarıyorsun ki, çıkarmaya çalışıyorsun ki, başörtüsüyle, haccıyla, namazıyla öyle bir melanet işliyor ki, kendi damadıyla yaptığı ilişkiyi sanki temiz göstermeye çalışıyorsun. Asıl kirli olan odur, asıl lanetlenmesi gereken o olaydır. El Fatiha.